De dünya yok etmeye gidiyoruz oyuna. Bakalım oyun nasıl geçecek. Evet, burada başlayalım şimdi. Bu ne? O kara. Kaya fırlattığında oluyor kaya. Şu ne? Ha, ıslandı oluyor, tamam. İlkler başlasına gitmek istiyorum. Ya, yanlış mı çok düşünüyorum. Şöyle fırlatabiliyorsunuz. Tamam. Bu ne? Bak işte geliyor zaten harekat paketi. Şimdi işte geliyor. Sonra da bu. Ha, sonra da bu. Tamam. Şimdi iyi. Yok, şimdi dünya yok mu ya? Bu ne lan? Nasıl dünya? Dünya bir şey oluyor lan. Bunun kankını var herhalde. Bunun kankını ver. Kankını yok etmek için ne yapmam lazım? Şunu bir fırlatıyorum. Zaten bak. Şunu benim yok etmem lazım artık. Bunu yok ettiğimden orada çok meraklıyım. Şunu hadi hadi götür. Buraya gönderdim arkadaşlar. Aha, yok ettik. Yani kankını kırdık. Evet. Kankını kırıyoruz. Kankını yok. Bu halan onun bak oldu. Geldi geldi geldi. Geldi orta orta geldi. Ben bunu bir buz yapmak istiyorum. Ne? He. Ay yok, şimdi kankını yok. Önce bir tane yapabildik. Üstte yeni geldi. Ben bu de atlo. O ateşli dünya. Bu yapar mı? O bu ne? Oh, hava. Dünya buz oluyor. Ah, zamanı doldurdum. Bir çıksam ne olur? Bir şey değilmiş. Ha. Ama çıksam. Ne oldu? Tamam dur.
Görünce bakar mısınız? Efsane ama. Yanan dünya daha çok yandı. Şimdi arkadaşlar ben olmuş gibi. Tamam. Şimdi bunun ayarlarıyla oynamak istiyordum. Bunu böyle yapsam, bunu da böyle yapsam. Of. Tamam, bu şey bu. Uf. Bunu da böyle, bunu da. Her şey video. Ne varsa fulle. Tamam, fullledik. Tamam, fullledim. Şimdi bu kanka mı oldu? Bu ne? Ne oldu bu? Ne oldu? Çıkamıyorum herhalde. Hadi o oha oha, izin vermiyor çıkmama. Çıkamıyorsun. İzin vermiyorsun. Ben bunu illa bir yok edeceğim. O yaptım. Yaptım. Tamam.